Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Şimdi yorumlarda sıklıkla sorduğunuz bir soruya cevap vereceğim bu videoda kısaca. Herkes diyor ki abi bu Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Yorumlarda sıklıkla sorduğunuz abi UNI-101 ismi ne demek, nereden geliyor bu isim sorusunu bu videoda kısaca cevaplayacağım arkadaşlar. Tabii ki sizin de çok güzel varsayımlarınız var. Uni'yi zaten anladınız çoğunuz. Uni üniversite demek. Peki 101 ne? Abi A101 ile anlaşmam mı var? A101 ile nasıl bir bağlantın olabilir diyenler var. Ondan sonra abi okey 101 ile nasıl bir bağlantısı olabilir? Hani sayılar falan var. Oradan mı bağlantı kurdun diyenler var. Evet arkadaşlar, bunlar hepsi çok güzel varsayımlar ama cevap bu değil. Cevabı daha doğru tahmin eden görmedim. Belki vardır ama söylemiyordur. Cevabı doğru tahmin edenler varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hatta bu isimle alakalı yorumlarınızı da belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi üniversiteye geçtiğinizde fark edeceksiniz ki her disipline ait böyle giriş seviyesindeki temel ders, o disipline sizi başlangıç adımlarını attıran derslerin kodu genelde 101 olur. Nasıl? Örnek verecek olursam matematik disiplinine giriş dersinin kodu genellikle mat 101 olur. Fiziğe girişin kodu genellikle fizik 101 olur ve bu derslerde sizlere o disiplinlerin temel eğitimleri, temel bilgi birikimleri verilir ve daha sonrasında da siz yeni edindiğiniz edinimler ve kazanımlara göre bu bilgi birikiminizi yükseltirsiniz ve artık farklı boyutlara geçersiniz o disiplinde. Ama işte bu temel adımları atmak için sizin fizik 101 dersini almanız gerekiyor ya da matematik 101 dersini almanız gerekiyor. İşte ben de aynı şeyi düşündüm ve dedim ki ben bu kanalda çektiğim videolar sayesinde izleyen arkadaşlara üniversiteye girişin kapılarını açacağım. Üniversiteye o ilk adımlarını bu videolar sayesinde atacaklar ve bu videolardan kazandıkları şeyler aslında üniversitenin temelleri olacak. Yani gitmek istedikleri üniversitenin, kazanmak istedikleri bölümün temellerini biz bu videolarla atacağız ve bu videolar sayesinde de tekrarlıyorum, üniversiteye o ilk adımı bir şekilde atacağız arkadaşlar. Bir şekilde istediğimiz yeri kazanacağız. O yüzden böyle bir isim belirlemiştim kendi kafamda ve aradan neredeyse bir yıl geçti. Hani kanalda seri videolar çekmeye başlayalı. 23 Nisan'da seri videolar çekmeye başlamıştım 2020'de. Neredeyse artık bir yıla yaklaştık arkadaşlar. Ve gerçekten de güzel bir büyüme oldu. Güzel bir aile, güzel bir ekip olduk. Umarım bundan sonrasında da daha güzel bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar diyeyim. Videoyu bu şekilde kısa tutayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum, unutmayın.